Merhaba, paranoluyo'ya hoş geldiniz. Bugün yatırım fonlarını konuşacağız. Son bir ayda en iyi getiren yatırım fonları hangileri? Bu dönemde hangi fonlar öne çıkabilir? Ee, ve hangi fonlar neye yatırım yapıyor? Biraz bunları konuşacağız. Fon seçiminde size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, fon seçimi önemli. Çünkü endekse bakıyoruz mesela şu an. Çünkü birçok bahsedeceğimiz fonun içinde bist yüz hisse senetleri olacak. Dolayısıyla endeksin durumunu biraz bir konuşalım, sonra fonlara geçelim diye düşünüyorum. Ama önemli olan şunu söylemem gerekiyor. Endeksten daha iyi gidiyor e, fonlardaki durum. Yani şöyle örnek vereyim. Yani son bir ayda mesela biz endekste e, önce bir yükseliş sonra bir düşüş gördük ve son bir ayda eksideyiz. Son otuz günde, yani son bir ayda tam olarak e, endeks yaklaşık yüzde bir civarında bir ekside. bist yüz endeksi için konuşuyorum. Biliyorsunuz bist yüz endeksi yüz tane hisse senedinden oluşuyor. Şimdi bu fonlar ama bunların arasından seçerek bazılarını alıyorlar. Mesela bir ay önceye bakalım burada. Ee, şu an dokuz Haziran. Dolayısıyla bir ay önce şu dokuz Mayıs. dokuz Mayıs'ta bakın on bin iki yüz seviyesindeymişiz. on bin iki yüz elli civarında bir yerlerdeymişiz. Ee, kapanışa bakarsak on bin iki yüz altmış sekizden kapatmış. Ee, dokuz Mayıs tarihinde. Ve bu son Cuma günü yedi Haziran itibariyle de kapanışta on bin yüz otuz sekizi gördük. Yani yüzde bir civarında bir düşüş söz konusu. Şimdi bist yüz endeksi son bir ayda eksi getirmişken e, bist yüzdeki gidişat ne olabilir onu da konuşalım. Ben burada biraz hızlı düştüğünü düşünüyorum. Bir işte vergi meselesi var biliyorsunuz. İşlem bazında bir komisyon olacak ama oranı çok tartışılıyor. Binde iki diye çıktı piyasaya. Ya binde iki çok yüksek bir oran tabii ki. Şu an on binde iki mi, yüz binde iki mi? Yani gerçekten çok geniş bir aralıkta bir tartışma dönüyor. Ee, burada şöyle bir şey olacak. Önümüzdeki hafta bunun oranı ile ilgili bir resmi açıklama duyarsak bu oranın düşük olması halinde çok hızlı bir yükseliş görebiliriz. Ee, oranın beklendiği gibi, yani o on binde iki ve üzeri bir oranda olması yine bizim bu düşüş kanalını devam ettirmemize de sebep olabilir. Bayram etkisi var. Tabii ki biliyorsunuz valör e, çarşambaya kadar, dolayısıyla daha olumsuz bir seyir izleyebiliriz. E, Perşembe ve Cuma daha olumlu olabilir. Bakın buradaki benim çizdiğim çizgilerde biraz onu anlatmaya çalışıyor. E, kanalda e, bist yüz endeksiyle ve hisse senetleriyle ilgili ayrı bir videolar var. E, bu tarafı merak eden, kendi hisse senedi alıp satmak isteyen Kanalda bunları da izleyebilir ama şimdi fonların bu dönemde bir avantajı var gerçekten. Bundan bahsetmemiz lazım. Çünkü fonlarda ne yapabiliyoruz? Birincisi tek tek hisse senetlerini araştırmak, bilmek her şeyi zorunda kalmıyoruz. Piyasa profesyonelleri sizin için en iyilerini seçiyor. Biz burada birazdan en iyi fonlara bakacağız. Yani en iyi getiren fonlara bakacağız. Biraz e, geçmiş başarıları geleceğin e, göstergesidir diye düşünüyoruz. Ki öyle de oluyor. Bakın şöyle örnek vereyim. E, son üç yılda mesela en fazla getiren e, şuradan da hisse senedi diyelim. Hisse senedi fonlarında mesela baktığımız zaman mesela son üç yılda yüzde bin iki yüz civarı getiriler var. BIST yüz endeksinde böyle bir getiri yok. Yani bu kadar yok. Yani BIST yüz endeksi de getirdi ama burada genelde BIST yüz endeksini ikiye katlayan performanslar görüyoruz. Mesela son bir yılda BIST yüz endeksi yaklaşık olarak ikiye katladı. E, beş bin yedi yüzlerden hani on bin lira on bir bin lira gelen bir endeks var. Bakın burada son bir yılda yüzde iki yüz kırk bir getiri var. Yani bunu e, şeye oranlarsanız, mesela endekse oranlarsanız bir yıl önce beş bin yedi yüzdeki endeksin on beş bin on altı bin olması gibi bir şey bu. Dolayısıyla fon tarafı gerçekten size bir avantaj sağlıyor. E, endeksteki getirilerden çok daha yüksek bir getiri sağlayabilirsiniz. İyi fonları, doğru fonları seçerseniz. E, bu son üç yıldaki getiriye göre şu an sıraladım. E, burada benim yatırım fonlarından bahsettiğim her videoda mutlaka söylediğim birinci sırada İstanbul Portföy'ün üçüncü hisse senedi fonu var. Bunun kodu I I H, Isparta Isparta Hakkari. E, ve bu fonu beğendiğimi hep söylüyorum. Şimdi birazdan kısa vadeli getirilere de bakacağız. Önce son üç yılda en çok getirenlere bakıyoruz şu an. E, İş Portföy'ün İşte Kadın hisse senedi fonu. Bunu da çok beğeniyorum. Ee, burada da yine iyi şirketlerin e, hisse senetlerini alan bir fon. Gördüğünüz gibi son üç yılda yüzde bin yüz altmış getirisi var. Son bir yılda da yüzde iki yüz on altı. Ee, buradan e, aşağıya doğru bakıyorum. Tabii banka endeksi hisse senedi fonları iyi getirmiş. Orada bir miktar düzeltmeler oluyor. O yüzden şimdi banka temasına, ya şöyle bir şey var. Siz fon yöneticisinin elini kolunu ne kadar az bağlarsanız bence o kadar iyi. Bakın mesela burada e, banka illaki olmadan da iyi getirebilen fonlar var. Arkadan hoparlörümün e, sesini duydunuz bu arada. Duyduysanız bilmiyorum. E, ama ben devam ediyorum. E, bu şekilde bakıyoruz. Şimdi son bir aya bakacağız.
Son bir ayda en iyi getiren hisse senedi fonları. Burada iş portföyün bir dominasyonunu görüyoruz gerçekten. Gördüğünüz gibi son bir ayda e, iş portföyün e, hisse senedi fonlarında iyi getiriler var. Buradan bunların arasından beğendiklerimi söyleyeyim ben size. E, bir kere şu işte kadın hisse senedi fonunu biraz önce söylemiştim. Onun kodunu da kodlayalım. E, I H K, Isparta, Hakkari, Kahramanmaraş gibi kodlayabiliriz. E, bu fon da iyi. Gördüğünüz gibi biraz önce uzun vadede iyi getirmiş. Kısa vadede son bir ayda da yüzde on yedi bir getirisi var. Hatırlarsanız biraz önce e, bist yüz endeksinde son bir ayda yüzde bir civarında eksi olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla bakın bist yüz düşerken e, aylık yüzde on yedi getirebilen fonlar var. Yani bist yüzün düştüğü dönemlerde, yatay kaldığı dönemlerde bile para kazanmak mümkün. Hatta ki faizden çok daha yüksek getiriler de mümkün. Burada bu tablo bize bunu gösteriyor. Yani doğru fonu seçerseniz faizden çok daha fazla, faizin beş katına yakın getiriler söz konusu, dört katına yakın. Burada böyle bir tablo var. Ee, bir önceki yatırım fonlarını incelediğim Mayıs ayındaki videomda yeni fonlardan ne var de-, derseniz Bio var demiştim. Bakın Bio o videodan beri son bir ayda yüzde on altı getirmiş. Şu an listemizde, e, dördüncü en iyi getiren fon, e, pozisyonunda. E, biraz önce bahsettiğimiz I I H burada nerede derseniz on birinci sırada. yüz on beş fon arasında on birinci sıra yine de başarılı. Çünkü uzun vadeli istikrarlı bir, e, başarısı var bu fonun. Şu anda da yani burada yüz on, yüzde on üç bir getiri görüyorsunuz son bir ayda. Borsanın düştüğü bir, bir ayda. E, ve dolayısıyla bu bence yine başarılı bir performans. E, bakın burada şu olabilir. Yani bir ay mesela atıyorum yüzde on dört getirip öbür aylar öyle getirmiyorsa, e, ona dikkat etmek gerekir. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Son bir yılda en iyi getirenleri sıralayalım. Onların arasından son bir ayda en yüksek getirenlere bakalım. Mesela son bir yılda çok iyi getiren, e, teknoloji ağırlık sınırlamalı. Bakın biraz önce bundan bahsettim. Fon yöneticisinin elini kolunu bağlamayın. Yani teknoloji ağırlıklı sınırlamalı fonun mesela yöneticisi bu dönemde bir şey yapamamış. Çünkü son bir ayda demek ki teknoloji endeksinde bir düşüş var. Yani burada eli kolu bağlı bu yöneticinin, dolayısıyla bir şey yapamıyor. Bakın eksi. Ee, ama son bir yılda en iyi getiren fonlar arasında yine I I H'yi görüyoruz üçüncü sırada. Son bir ayda yüzde on üç getirmiş. I D H'yi görüyoruz. Bu enteresan. Eğer small cap tercih ediyorsanız, e, iş portföy, bist yüz dışı şirketler hisse senedi fonu. Burada şöyle bir tema da var tabii. Bir miktar biliyorsunuz önce bist otuz ve büyük şirketler gitti. Şimdi o biraz genele yayılıyor belki. Dolayısıyla son bir ayda yüzde on sekiz bir getiri var o, o tarafta.
E, son bir yıllık getirisi de hiç fena değil. Dolayısıyla küçük şirket seviyorsanız I D H, e, Isparta Denizli Hakkari, bu fonu da tercih edebilirsiniz. E, başka ne var bakıyoruz, son bir yılda iyi getirip de son bir ayda da iyi getiren. T ikiyi görüyoruz. İş portföy hisse senedi fonu. E, T iki e, iş portföyün ana fonlarından biri. Dolayısıyla bunu da e, beğendiğimi söyleyeyim. yüzde on yedi getiri var son bir ayda. Gayet iyi. E, tekrar şöyle sıralayalım. Ve de şöyle listeye siz de göz atabilirsiniz demiş olayım. Son bir ayda en çok getirenleri burada görüyoruz. Ha bir şu şundan da bahsedeyim. Bu B I O'yu beğeniyorum demiştim. Eğer H S B C müşterisiyseniz H S B C'nin de aynı temalı H S B C portföy sürdürülebilirlik hisse senedi fonu var. Burada sürdürülebilirlik derken burada sürdürülebilirlik teması altına girebilen genelde kurumsal şirketler oluyor. Migros gibi, işte Sabancı Holding gibi. Bu bundan bahsediyor. Bu dönemde iyi perform ediyorlar. Çünkü iyi performans gösteriyorlar. Çünkü büyük şirketler, iyi şirketler bunlar. E, son bir ayda o da yüzde on dört getirmiş diyelim. Peki bir de ne yapabiliriz? Bir miktar para piyasası fonlarına bakalım. Bu dönemde faizler yüksek. E, para piyasası fonlarında da getiriler fena değil. Ben hiçbir zaman fonumu eksi görmek istemiyorum diyenler için bu taraf. Yoksa biraz önce gördünüz borsanın düştüğü dönemde bile aslında hisse senedi fonları daha iyi getiriyor. E, ve burada para piyasası fonlarından da getiriye göre son bir ayda sıralıyoruz. E, ben buradan aralarından beğendiklerimi söyleyeyim size. Neo Portföy ikinci para piyasası fonu N V B, e, Niğde Van Bursa diyebiliriz. E, ve Ziraat'in Başak Para Piyasası fonu. Bu da Z B J, e, Zonguldak Bursa Jandarma şeklinde kodlayabiliriz. E, bu fonları da beğeniyorum. Son bir ayda getirisi en yüksek fonlar arasında N V B ikinci sırada, Z B J'de dördüncü sırada. Her ay sıralama bir miktar değişebiliyor. Biri bir sıra yukarı çıkabiliyor, bir sıra bazısı aşağı gelebiliyor ama bunlar istikrarlı olarak iyi getiren fonlar. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Ben bu ikisinin bir karışımını istiyorum diyorsanız. Yani bir miktar hisse senedi de olsun içinde. Ama bir miktar para piyasası da araçları da olsun diyorsanız. O zaman da değişken fonlara bakıyoruz. Bakın değişken fonlarda şunu da söylemiş olayım. Genelde yabancı hisse senedi de oluyor. Yani bir miktar mesela Nasdaq'tan da hisse senedi alıyor. Bir miktar BIST'ten alıyor. Bir miktar da mesela ters repo yapabiliyor. Mesela özel sektör tahvilleri alabiliyor. Özel sektör tahvili nedir? Normal devlet tahvilinin biraz daha üstünde getirileri olan, işte büyük Türkiye'nin büyük şirketlerinin ihraç ettiği Tüpraş'ın, Ereğli'nin mesela e, tahvilleri var. Bunları alabilen fonlar bunlar. E, bu şekilde baktığımızda da son bir ayda en iyi getirenler yüzde on üçler civarında. E, burada Ziraat Portföy agresif değişken fon var. E, T E B Portföy ikinci değişken fon var. Ve T yedi iş portföyün dengeli değişken fonu. Biraz önce T ikiden bahsetmiştik. Burada da T yedi var.
E, bu da iş portföyün ana fonlarından biri. Bunların riski e, bu sondaki rakam arttıkça azalıyor. Öyle bir dengeleme yapmışlar. Bu dengeli değişken fon. E, burada da yüzde on iki civarında bir getiri var. Bundan da bu şekilde bahsetmiş olabiliriz. E, başka neye bakabiliriz? Kıymetli madenler var biliyorsunuz. Burada getiriler son bir ayda eksiye dönmüş durumda bir miktar. Altın fonları bunlar. E, direkt altın almak yerine bunları tercih edebilirsiniz. Altın yatırımcısı iseniz ve olmak istiyorsanız. E, ama bir miktar bu dönemde çok e, ben tavsiye etmiyorum diyeyim. Yani ben tercih etmem. Çünkü T L'nin reel olarak değerlendiği, nominal olarak sabit kaldığı bir dönemdeyiz. E, ve de açıkçası burada ons altında, ons gümüşte de bir yükseliş hareketi vardı ama son dönemde bir miktar durduğunu görüyoruz. Ee, bahsetmişken hemen ons altının şöyle bir teknik görünümüne bakalım. Bakın görüyorsunuz burada bir yatay seyir e, söz konusu e, son iki aydır. Dolayısıyla burada bir momentum yok. Yani momentum yok demek ne demek? Şu an koşmuyor bu piyasa. Dolayısıyla bir miktar belki bu bunun yerine para piyasası fonunda daha garanticiyseniz, biraz risk almak istiyorsanız hisse senedi fonlarında durmakta fayda var diye düşünüyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi e, ikisinin arasında bir dengeli portföy istiyorsanız da değişken fonları tercih edebilirsiniz. E, şimdilik görüşmek üzere başka bir videoda. E, herkese iyi bir hafta diliyorum.